Selamünaleyküm sevgili öğrenciler. Soner Hoca kanalıma hoş geldiniz. Elektriklenme, elektrik yükleriyle ilgili güzel bir sorumuz var. Buyurun bakalım sorumuza. Hız Yayınları'nın son yaptığı Türkiye geneli denemesinde çıkmıştı sorumuz. Yüklü oldukları bilinen K ve L cisimlerinden başlangıçta yüklü oldukları bilgisi verilmiş. K cismi artı yüklü cisme, L cismi ise eksi yüklü bir cisme dokundurulup yeteri kadar bekleniyor diyor. Görselde de verilmiş dokunma kısmı. Daha sonra K ve L cisimleri birbiriyle etkileşime girebilecekleri şekilde yan yana yerleştiriliyor. Buna göre K ve L cisimlerinin başlangıçta zıt yüklü olduklarının anlaşılabilmesi için gençler sorumuz şu. Başlangıçta K ve L'nin zıt yüklü olduğunun anlaşılabilmesi için bir, iki, üç durumlarından hangilerinin gözlenmesi yeterlidir diyor. Şimdi gençler sorumuzu zorlaştıran kısım şu. Yüklü oldukları bilinen K ve L cismi. Başlangıçta ikisi de yüklüymüş. Yani ilk durumda dokundurulmadan önce ikisi de kesinlikle ya artı ya eksi yüklü. Ve dokundurulduktan sonra hangi konumdaki hareketleri bu ikisinin başlangıçta zıt yüklü olduğunu kanıtlamaya yeterlidir diyor. Birinci, ikinci ve üçüncü madde içerisinde soruya baktığımızda biz şunu çok iyi biliyoruz. En basit yapabileceğimiz kısım ikinci kısım. Neden? K ve L hareketsizse ikisi de başlangıçta nötr olmalı. Yani şu andaki konumlarıyla nötr olmalı. İkisinin de nötr olabilmesi için mesela K cisminin artı yüklü cisme temas ettirildikten sonra, dokundurulduktan sonra nötr olabilmesi için K'nın kesinlikle eksi yüklü olması gerekir. L'nin eksi yüklü cisme dokundurulduktan sonra nötr olabilmesi için kesinlikle artı yüklü olabilmesi gerekir. O zaman ikinci konumdaki durumlarından dolayı K ve L başlangıçta kesinlikle zıt yüklüdür diyebiliriz. Yani ikinci maddemiz kesinlikle doğru. O zaman ikinin olmadığı şıklar A ve C'yi eledik. Geriye B ve D şıklarımız kaldı. O zaman üçüncü maddeyi direkt yorumlayalım. bire hiç girmeye gerek yok. biri eledik. Üçüncü maddede ise K ve L birbirlerini ne yapıyorlar? Çekiyorlar. Diyelim ki K artı yüklü, L eksi yüklü dokundurduktan sonra birbirlerini çekiyorlar. Şimdi biz diyoruz ki K artı yüklü, L eksi yüklü ama başlangıçta K ve L zıt yüklü olmak zorunda mı? Bakın şimdi. Artı yüklü cismimizin yükünü diyelim ki artı dört yüklü olsun. K cismi ise eksi iki yüklü olsun dokunmadan önce. Dokunduktan sonra yüklü cismimiz, artı yüklü cismimizin yük miktarı fazla olduğu için K cismi de dokunduktan sonra nasıl yüklenecektir? Artı yüklenecektir. Yani K başlangıçta eksi iki yüklü olabilir ya da eksi yüklü olabilir. Peki L cismimiz Eksi yüklü cisme dokunmuş ve sonunda eksi olmuş. L cismi eksi yüklü cisme dokunmadan önce de kendisi eksi yüklü olabilir. Eksi ile eksi yük birbirine dokunduktan sonra eksi olmuş olabilir. Artı ve eksi birbirini çeker ve görüldüğü gibi üçüncü konum oluşabilir. Bu durumda o zaman L de başlangıçta eksi yüklü olur. K da eksi yüklü olur. Zıt yüklü olmak zorunluluğu yoktur. Bu nedenle sorumuzun cevabı sevgili gençler B şıkkı olur. Zor bir soruydu. Anlatımı da uzun oldu. Hepinize başarılar diliyorum sınavda.